Sevgili dostlar, YouTube kanalımızın ilk videosunu bugün değerli Şerif Hocam'la beraber e, sizlerle paylaşıyor olacağız. Bugün bizim için çok önemli bir gün. Çünkü beraber yarattığımız, büyüttüğümüz Turkish Coffee Lady markamızın yedinci yaşını kutluyoruz ve bu kutlamayı da Güzelbahçe'deki ofisimizde değerli takım arkadaşlarımızla beraber yapıyoruz. Ben Şerif Hocama sizlerin huzurunda bir kere daha desteği, bana verdiği cesareti ve tabii ki vizyonum için teşekkür etmek istiyorum. Çünkü gerçekten onun sayesinde e, inanılmaz değerli bir e, marka yaratmış olduk. Kendisine e, bazı sorular soracağım. Eğer sizin sorularınız olursa lütfen YouTube kanalımızın e, soru kısmında bizlerle paylaşın. E, mutlaka oradan cevaplandırıyor olacağız. Şerif Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
E, kutlu olsun yedinci yılımız. Ne kadar güzel, ne kadar önemli bir tarih bizim için. Neler hissediyorsunuz onu sorayım size.
Yani şöyle Gizem, bizim yani İzgören Akademi yirmi yedinci yıl oldu, bir başkası yirmi beş yıl oldu. Yani ekipçe yaptığımız şeylerin hepsi sürdürülebilir durumda. E, bu yedinci yıl şu anda bizim için. Çok büyük gurur, sürdürmek çok büyük gurur. Çünkü hikaye şey de olabilirdi. Küstük, ayrıldık, tam böyle Türk tarzı kavga ettik, o bana öyle dedi, ben ona öyle dedim. Bu hikayeleri çok dinliyorum. Biz hala yan yana yürüyor, üretiyoruz. Çok güzel bir şey. Öyle.
Çok teşekkürler. Peki sizce e, neden Türk kahvesi bizi bu kadar ileriye taşıdı? Sizce sadece biz Türk kahvesini mi tanıttık yoksa burada başka bir kültürel tanıtım, başka bir katma değer mi vardı? Siz nasıl görüyorsunuz?
Yani şöyle, Türk kahvesi bizi gram geri götürmemiştir, ben öyle söyleyeyim sana. E, ikimizin dostu ve güveni bir yerde. Türk kahvesi değil, başka bir şey yapıyor olsaydı. E, bir gün Gökçen girdi işte ofisten içeri. E, böyle gözleri dolmuş. Ne oldu Gökçen dedim. İşimin dedi Kayseri'ye tayin çıktı ve ben ayrılmak zorundayım dedi. Ben dedim Kayseri'ye gidiyorsun. Kayseri'ye şube açalım dedim. Şimdi sen de öylesin. Yani desen ki ben Mardin'e gidiyorum. Biz Mardin'de Türk kahvesi satarız. Mardin'de danışmanlık şirketi kurarız. Bu nereye gidersen. Yani Mardin güzel bir örnek çünkü kahvede Mardin diye bir markamız var. O yüzden söyledim.
Doğru.
Nereye giderse düzgün insanlar, iş yapmayı bilen insanlar yan yana yürüyor. Sen şurada da dolaşırken değer katıyorsun. İşe değer katan insanlar bir araya geldi mi çok çok iyi şeyler oluyor. Bence sen ona örneksin. Yani başta söyledim, değerli hocam falan. Yani değerli olan sensin. Ben yanında yan yana üretim yaptığım için mutluyum, öyle söyleyeyim.
Ee, çok teşekkür ediyorum ama inanın e, bir girişimci olarak e, tek başına yol almak çok zor. Yani bir vizyonunuz bile olsa, inandığınız bir projeniz bile olsa size inanan insanlara ihtiyacınız var. O yüzden bu misyon bence dediğiniz gibi belki Türk kahvesinden dolayı değil, yani ortak bir vizyondan dolayı çok e, güzel bir şekilde büyüyor ve ilerliyor. E, mesela Türkiye'den Amerika'ya e, Yeni bir firma kurmak, yeni bir marka üretmek isteyen kişilere ne tavsiye edersiniz? Nasıl başlasınlar ya da e, kimlerle iletişime geçsinler ya da vizyonlarını belirlerken niye öncelik versinler?
Yani dünyanın herhangi bir yerinde bir şey yapacağında bir kere yapacağın işle ilgili alan derinliği inanılmaz önemli. Yani şöyle bir şey olmadığını düşünüyorum. Yani bilmem ne işinde para varmış, ben bir gireyim onu bir yapayım da o iş, o iş olmuyor. Yani bir, bir işi ya da Türkiye'de çok gençlerde müthiş bir e, harika bir heyecan var. Ben bir şeyler yapayım diye. Hadi gel yapalım. Yani girip o iş nasıl yapılıyor öğrenmeden onu yaptığında bütün e, faciayı orada yaşıyorsun. Başkasının şirketinde öğrendikten sonra herhangi bir işi bir de bir şey daha öğrenmeleri lazım. O yapılan işi Avustralya'da yapmak başka bir şey, Türkiye'de yapmak başka bir şey, Amerika'da yapmak başka bir şey, Amerika'nın iki eyaletinde yapmak başka bir şey. O ön araştırma, insanları dinleme, öğrenme bölümü acayip önemli. Yani yıllar önce ben bir televizyon kanalına çıktım. İzler Akademi'yi yeni kurmuşuz. Beden dili anlattım. Ama ertesi gün birçok yayın evi beni aradı. İşte hocam kitabımızı basalım, kitabımızı basalım falan. Ve senin altyapını da bilmiyorlar. Televizyona çıktığın andan itibaren uzmansın herkes için o konuda. Ve e, ben ona hadi kitabımı basın yapmak yerine kitap evlerine dolaştım. Belli evleriyle tanıştım. Onlarla konuştum ve e, bu işi yapmanın avantaj ve dezavantajlarını bildikten sonra öteki yaptığımız danışmanlıkla yayıncılığın birbirini destekleyeceğini görüp bir kitap evi açmaya karar verdim. Onun içinde beş tane akıllı arkadaşı bir araya getirdim ve neredeyse tamamı hala yayın evini sürdürüyor. Ama o gün ben yayın evine direkt koyayım deseydim çok büyük hata olurdu. Bu alanda deneyimi olan insanlar çok önemli. Ataman Özbay'ın güzel bir sözü var. Diyor ki yaşlılar yavaş ama kısa yolları bilirler diyor. Alandaki insanları dinlemek. Sen Amerika'da bir işin nasıl yapılacağını acayip iyi biliyorsun. Ben hani Türkiye'de işte firmalar kurdum ettim. Amerika'ya gelin bir yatırım hayatta yapmam herhalde. Giden önce insanları dinlerim. Seni dinlerim o yatırım. Çünkü bir başvuruda bir cümle her şeyi değiştirir. Bütün yatırımın boşa gidebilir. Bir Türk firması yıllarca yurt dışına Rusya'ya zeytin satmaya çalıştıydı. Yıllar önce onlar anlatmışlardı. Hocam bir türlü satamıyoruz dediler. Sonra gidiyorlar. Rusya'da bakıyorlar ki bizim yaptığımız zeytini kesinlikle yemiyorlar. Çok daha tatlı bir ilginç bir zeytinleri var. Onu üretmeye başladılar. İnanılmaz ihracat yaptılar. Yani o alanı bilmiyorsan yıllarca zeytin yapıyor. Rusya'da başka zeytin yemiyor.
Ee, aslında çok güzel bir örnek verdiniz. Mesela Costco e, çok büyük bir market zinciri Amerika'da ve e, Türk kayısı e, ürünlerini koymaya başladı. Turkish Apricot diye geçiyor paketlerin üstünde.
Hmm.
E, bayağı bir sergiliyorlar fakat Satış olmuyor. Ee, daha sonra Turkish çıkarıyor, Apricot olarak koyuyorlar sadece. Yine aynı marka ama Turkish çıkıyor, satış uçuyor.
Hı hı.
Ee, sizce biz mesela tabii Turkish Coffee olarak Turkish Coffee'nin bize verdiği bir katma değer var. Bunun için Turkish bizim için çok önemli. Ama diğer mesela Türk ülkelerinde bu sizce bir handikap mı yoksa biz bunu aslında bir avantaj olarak görüp bunu nasıl değiştirebiliriz öyle düşünmeliyiz?
Yıllarca Camel sigaraların üzerinde e, Turkish Tobacco yazdılar. Yani bu ülkenin çok iyi bir kültürü var. İmaj olarak Amerika'da ne duruma düştüğünü sen Amerika'da yaşıyorsun biliyorsundur. Yani geçen biz burada böyle kahramanlık hikayesi video paylaşmışlar. Bir devlet adamının korumalarının oradaki Amerikalıları nasıl dövdüğüyle ilgili. Sen olayın Amerika'da nasıl yansıdığını yakından sen izledin orada. Şimdi hikaye burada başka, orada bir başka anlatılıyor olabilir. Şimdi Çinliler bir şey satarken elektronik ürün üzerine German yazmaya çalışıyorlar. Yani German bir şey, bir teknolojik şeyi Alman yaptıysa diyorsun ki bu iyidir.
Hmm.
Şimdi biz Türk olarak adımızı nasıl koyacağımızı, bütün kültürümüzü, ülke imajını farklı bir yere. Yani Türkler bunu yapıyorsa uf diyecekleri ve bunları birey olarak senin nasıl yaptığını biliyorum. Ama en çok yaşadığımız şey gerçekten Türk müsünüz? Yani İngiltere'de Northampton Üniversitesi'nde ben bir eğitim programında ders verdim. Şükürler olsun anketlerde oradaki bütün eğitmenlerden, İngiliz hocalardan falan yüksek notlar aldım. Ama çıktım herkes biz Türkleri böyle bilmiyorduk. Biz Türkleri çok acı bir şey. Yani biz Türkleri dışarı nasıl anlatmışız? Bu, bunu çok ülkenin irdelemesi lazım. Senin kalitendeki yıldız insanları da ülkeyi de yani dünyada e, temsil etmeyi öğrenmemiz lazım. Senin bir devlet adamının dediğine kimse dinlemeyebiliyor ama bir Fasıl Say'ın söylediğine çok değer verebiliyorlar. Ve sanat, iş dünyası, o, o kültürdeki insanlar bu yurt dışı bağlantılarımızı çok kaybettiğimizi düşünüyorum. İmaj olarak da yani Turkish ismini çok yanlış bir yere götürdük. Umarım hep beraber toparlarız. Çünkü iyi bir ülke, çok kaliteli insanlardan oluşan bir ülke. Ama dışarıda adımızı söylediğimizde yanlış bir imaj var. Ee, en çok da sana yansıyor biliyorsun. Ee, yıllarca geldiler işte Yunan kahvesi var mı dediler. Senin kahven. Yani bunu tanıtmak için niye bir ülke çaba göstermez? Çok çok acı geliyor bana.
Kesinlikle. Yani bana da mesela kamyonlarla dolaşma fikri ortaya çıktığında niye hani kendini yoruyorsun? Kim zaten Amerika'da Türk kahvesi içecek gibi dönüşler olmuştu ki bunlar da benim güvendiğim, e, saygı duyduğum insanlar tarafından. Yani kahveye gerçekten bir şans verilmiyor.
Bedava dağıttım, evet doğru. Kültürel bir tanıtımdı. E, promosyon amacıyla ücretsiz verdik. Daha sonra sizinle firma kurup bunu bir işe çevirmeye e, düşüncesine girdiğimizde hatırlarsınız belki hani firma ayağında bilmiyoruz hani başarılı olur mu, o zaman ikram etmiştin, şimdi parayla hani insanlar alır mı falan. Yani hep bir soru işareti, hep bir soru işareti. Belki de oradan başlamak lazım. Yani o soru işaretine izin vermeyelim. Yani kahvemiz çok değerli. Bugün Amerika'da kahve içiliyorsa günde dört yüz bin adet, bizim beş yüz yıl önce icat ettiğimiz bir pişirme tekniği sayesinde bunu Amerikalılar bilmediği için Türk kahvesi Amerika'da yaygın değil veya Türk kahvesini isim olarak biliyor ama içmek için bir şans yok. Çünkü bir restoranda yok, otelde yok, işte bir kahve dükkanında yok, havalimanında yok. Yani aslında yapılması gereken Türk, Turkish imajının da dışında yani Türk ürünlerinin ne kadar kaliteli olduğunun algısını yaratmak. Yani Türk kayısısı en iyi kayısı. Yani Türk kahvesi sağlıklı bir kahve gibi gibi hep böyle biraz yan mesajlar. Ee, Turkish ismi ilk başta tabii ki beni de bir endişelendirdi şundan dolayı çok fazla bir Ermeni ve Yunan lobisi var Türkiye'ye karşı. Yani misyonu bir şekilde engellenme endişesi ben de taşıdım. Ama şimdi diyorum ki iyi ki yani başımızda o Turkish yazısıyla beraber yolumuza devam ediyoruz. Ve ben inanıyorum Turkish Coffee Lady'nin e, hem yedinci yılını kutluyoruz hem ilk bayisinin açılmasını kutluyoruz. Belki bir yedi sene sonra belki bir küresel marka oluşunu kutlayacağız. Ve başında Turkish'i yapacağız.
E, iki şey söylemeyi çok isterim Gizem. Yani ben Türkiye'de hani temel olarak geldiğim yer yönetim danışmanlığı ve baktığımda e, şunu düşün. E, Yunan, e, Japonya'ya giremediler, kahve satamıyorlar. Japonya'daki çay kültürünü düşünsene. Yani biz nasıl kahve satarız diye düşündüler. Nestle firması orada çocuklar için kahveli şekerler çıkardı. Yıllarca kahveli şekerleri Japon çocuklar çok sevdi, büyüdüler. Şu anda bir nokta iki milyar dolar kahve satıyorlar e, Japonya'ya. Şimdi herkes Starbucks konuşuyor ama orada Amerikan devleti, Nestle, diğerleri. Yani sen işin içindesin. Koskoca Türkiye Cumhuriyeti. kırk elli yıldan bahsediyorum. Senin Türk kahvesini Amerika'da tanıttığının onda biri tanıtmadı. Bütçeye baktığında yani orada lobilere verilen, herkes onu söylüyor.
Devasa bir şey.
Nasıl bu kadar kötü yerlere lobicilik yaptırıp bu paraları verirsin diye. Senin gibi gençlere verseler deser ki tanıtın Türkiye'yi orada. İkinci fotoğraf şu. Ermeni lobisi, Yunan lobisi yıllardır bunu konuşuyor Türkiye. İşte çok güçlüler, çok güçlüler. Ben şimdi Türkiye devletini yöneten geçmişten bu yana başbakanlar, dışişleri bakanları hepsine bakıyorum. Böyle bir problem var ve her sene sen Amerikan başkanına işte yok katliamları, onu da bilmem onlarla uğraşıyorsun. Biz sadece on yıllık bir yatırım var.
Yunan, Ermeni ve Türklerin Amerika'da kahve içmek, bunları tartışmak, beraber birbirimize yemek ikram, çünkü burada biz yıllarca birbirimize yemek ikram ettik. O kavgaların, düşmanların arkasında başka devletler var. Ama sen o düş- yılda bir kere onların karşısında sadece pankart sallıyorsun. Onlarla toplantılar yapsan, gençleri kamplarda bir araya getirsen on yılda her şeyi çözersin. Çünkü orada sana kızan Yunanlı aslında pırıl pırıl insan, sana kızan Ermeni pırıl pırıl insan, birbirimize başka hikayeler anlattık. Devlet dediğin şey strateji ve gelecek yönetir.
Maalesef.
Senin kahve dükkanını ilerletmemizin tek yolu orada devlet olarak bakıyorum buna. Getirsin o insanları buraya, birincide kavga ederler, ikincide sarılırlar.
Hı hı.
Derler ki ya biz diyor biz yanlış anlamışız. O kadar kolaydır ki bu işler ama stratejik düşünmek böyle bir şey. Onu yapmadığında otuz yıl, kırk yıl ya bunlar bize karşı lobi yapıyor. Yan yana müthiş başka şeyler için lobi yapabilirsin. Sen o kilidi iyi yakalamış durumdasın. Ben, bana baktığımda ben küçücük bir parçası olduğunu düşünüyorum. Ama yani bu, şu, şu ekip yani çoğu yirmi altı yıl, yirmi beş yıl, yirmi yıl, on yıl hepsi burada yan yanalar.
Hı hı.
Ortak özellikleri şeydir. Planlarlar, iş üretmeye çalışırlar, arkadaşları düştü mü ayağa kaldırırlar. O zaman bu kirlilik içinde ayağa kalkabiliyorsun, yürüyebiliyorsun. Bence yedinci yıla gelmemizin yolu da birbirimizi düştüğümüzde hemen ayağa kalktık, sarıldık. Bu çok önemli. Devamı da eğer maalesef yani Amerikan devletinin verdiğinin binde biri kadar Türk devletinden destek görmedik. Biraz yanımızda olsalar, yani biraz deseler ki yani siyasi gruplar sağ veya sol, yani kendi siyasi ekiplerimize biz hep aynı desteği zaten veriyoruz ama Türkiye'deki bu genç girişimlerin yanında olalım ya deseler uçururduk orayı yani abi, tamam mı? Biz sadece yan yana ne üretiriz, ne yaparız falan diye düşünüyoruz.
Şey, inanın uçuracağız da. Çünkü neden?
Yani kesinlikle.
O sizin söylediğiniz o mozaik bizim kahve evimizde organik şekilde bir araya geliyor.
Kesinlikle.
Yani ben hafta sonu kapılarımı açtığımda içeri her milletten insan geliyor. Türk geliyor, Ermeni geliyor, Yunan geliyor, Amerikalı, Asyalı, Orta Doğulu. O kadar inanılmaz bir hani kültürel e, etkileşim yaratıyoruz ki ortamı. E, ben gelecekte de onu görüyorum. İnsanlar gerçekten sosyalleşmek istiyorlar ve bunu yaparken işte yemek aracılığıyla, kahve aracılığıyla, müzik, sanat, e, insanların ihtiyaçları belki Türk kahvesi içmek değil.
Evet.
İnsanların ihtiyaçları sıcak ortamlarda, kendilerini huzurlu, rahat, iyi hissettikleri ortamlarda bir araya gelmek. İşte bir Starbucks şubesinde yani görüyorsunuz insanlar izole oluyorlar bilgisayarın başında, kahvesini alıp gidiyor. Yani bu kahve kültürü bizden uzak bir kültür. Bizde tam tersi.
Evet.
Yani her şeyi bırak ve insanlarla temas et.
Kesinlikle.
Bence Amerika'nın gerçekten inanır mısınız yalnızlığına sorun, o soruna çözüm olabilecek bir konseptimiz var.
Ve bence o yüzden biz hafta sonları tıklım tıklım hepsi bütün yılımız coffee shop'lar.
Doğru.
Ve hepsi bizden daha da ucuz. Biz Türk kahvesini beş elli dolara satıyoruz. Neden? Çünkü siz bir kültürü satıyorsunuz. Siz bir kültürü tanıtıyorsunuz insanlara, yaşatıyorsunuz. Dolayısıyla onun bir karşılığı var. Kağıt bardaklı değil, yanında lokumu, bademi, güzel sunumu. Kültürden daha önemli hiçbir şey yok Amerika'da.
Kesinlikle.
E, bence biz o noktada çok e, güzel bir yerde duruyor şey hocam. Sayenizde destekledim.
Almanya'nın yüzde ellisi, İngiltere'nin yüzde elli dördü tek başına yaşıyor evinde. Yani kendi kültürünü yaşatmak için müthiş bir şey. Ee, sen gidip devlet olarak işte veriyorsun birilerine destek, bir yerlerde binaları tutuyorlar ama işletmiyorlar o kafeyi. Yani açtık, bir yer açtık, müthiş bir destek aldık. Aynı desteği şu an Turkish Coffee Lady'ye verse, orada açılan başka şey küçük küçük Türk kafeleri görüyorum ve deser ki bir eğitimden geçin, bu kültürümüzü, bunu yansıtın, müthiş bir fırsata döner diye düşünüyorum. Büyük bir başarı, yedi yıl bu kadar desteksiz ayakta kalmak müthiş bir şey. Çok, çok büyük bir karakter.
Bir de anne yani işte olmayacak e, engeller çıktı karşımıza ama misyon çok güçlü.
Evet, evet.
Yani sadece ticari amaç taşımıyor, kültürel bir amaç taşıyor. O yüzden dediğiniz gibi bir e, melek yatırımcının da bile desteği olmadı bize. Yani kamu tarafında veya özel sektörden geçtim.
Kesinlikle.
Başka birisinin de gerekli ciddi bir finansman desteği olmadı. Gerçekten kendi kazandığımızla ilerledik bu zamana kadar. Bu da hani sonuçta Türk mutfağına olan zaten e, güvenimizi ne kadar oraya kanıtlıyor. E, son bir şey sormak istiyorum size. Biz, e, ben bahsetmedik tabii izleyicilere. Sizinle dokuz sene önce ben kamyonla dünyada dolaşırken sizin bir seminerinizin tarihine denk geldim ve orada yollarımız kesişti. E, o gün çok onur ettiniz kardeşim bir Family of Like'ı ve bizi sahnede e, çok güzel bir şekilde onurlandırdınız. E, o gün gerçekten hani o Türk kahvesini kamyonla tanıtıyor olmamız size nasıl etkili oldu? Sizce e, biz de hani Türk kızları olarak Avrupa'da tek başlarına kamyonla geziyor olmak e, ne anlam taşıyor? Onu çok merak ediyorum. Çünkü biz o günden beri hiç ayrılmadık. O gün bir güven aşıladık size. Ondan lütfen çok gurur duyuyorum. Sizinle yan yana olmaktan, omuz omuza yürümekten ama o gün ne hissettiğinizi bir sormak istiyorum. Eğer çok özel değilse.
Yani bugün Türkiye kadın voleybol olimpiyat Hollanda'ya maçı vardı. iki sıfır gerideyken üçte aldı bizim kızlar. E, yeni bir yemeleri çok önemli değildi. Biz öyle evde seyrederken baktık yani şunun güzelliğine bak, ülkeyi ne kadar güzel anlatıyor. Yani e, ülkeyi o kadar güzel temsil ettiler ki e, takım çalışması eğitimlerinde örnek verdiğim bir şey var. Dünya kültürlerinin futbol üzerinden Yabancılar ama işte Almanları gösteriyor. Direkt kaleye giderler, gol atarlar. İşte Arapları gösteriyor. Böyle top dolaşıyor, müthiş bir kargaşa var içeride falan. Türk'ü anlatırken kırmızı bir nokta var. Etrafında on bir tane bir oyuncu var. Ama kırmızı nokta top değil, hakem diyorlar. Yani <laughs> bizim görevimiz hakemle uğraşıyor şeklinde. Bir kültürün var ve o kültürü yansıtıyorsun. Bugün inanılmaz bir kültür yansıttılar.
Hı hı.
Benim, ben böyle şey çok akıllı bir adam değilim. Para işinden hiç anlamam falan ama iyi yaptığım bir şey vardı. Yıllar önce hala biliriz. Kayseri'de böyle bir otele eğitime giriyorum. Orada kapıyı açan güvenlik biraz böyle açarken gülüştük, konuştuk falan. Gider gitmez ekibe söyledim. Güvenlikli dedim. Meltem diye bir kız var Kayseri'de otelin güvenliği. Pırıl pırıl bir kız dedim. Okuyormuş, çalışkan. Tanışın o kızla, ileride beraber çalışın. Ee, yıllarca ekibe ne oldu o Meltem konusu? Hocam bulamadık, aramışlar bir türlü bulamamış ama yıllarca onun konusu geçti. Ben yazar kasada bir kere karşılaşıyorum. Dedim ki ya bak iyi biri var burada. İyi birileri bulmak çok zor değil. Yaptığım tek iyi şey belki de bu ekip için bunu söylemek, senin için de. O gün ben orada ışıltılı birini gördüm. Sen o gün orada kahve dağıtmıyor olsaydın, elektrikçi olsaydın, o gün orada görevli olsaydın, işini iyi yapan biri olduğunda çok dikkatimi çekiyor. İşini iyi yapan insanları çok görmüyoruz. Planlı yapan insanları çok görmüyoruz. Bunu yapanları görürüm ben. Çünkü benim hayatımda öyle geçmek zorunda kaldı. İşini iyi yapmazsam ayakta duramam. Yani babam devlet memuru, annem ev hanımı. O, o yüzden işini yapan insanlara çok saygı göstermem gerektiğini düşünüyorum. Ülkeyi onlar ayakta tutuyorlar. Yani geçen yıl Manisa Demirci'ye çiftliğe gittim. Ve o, bu hikayenin bir parçası da sen olduğun için anlatıyorum. Dediler ki hocam engelli okulu var, işte bir, bir çocuğumuzun da hiç hayatta yaş günü olmamış, gelir misiniz ziyaretine? Baktım programa, dedim gelirim. Atladım gittim. Ee, engelli çocuklar ve okulda eğitim alıyorlar. Ee, ufakların adı da Aydın. İlk defa yaş günü düzenlenecek. Annesi geç kalmış. Annemler ve anne neredeyse annesi geldi. Ee, yaş günleri kutladım. Çok sevindi. Sonra öğretmenler odasına gittiğimizde bir konu açıldı. Hatta konunun içinde Nurseli de var. Orada bir çocuğun göz ameliyatının yapılıp kurtuluşu. Onu biliyorlar ve onun konusu geçti. O konu geçince öğretmenlerden biri dedi ki ya dedi, Aydın'ın da dedi gözlerinde büyük bir problem var ve doktorlar ileride görmeyeceğini söylüyor ve görme kaybı yüzünden çocuğun tedavisi de çocuk göremediği için aslında yüzde on falan görüyormuş. Doktorlar demiş ki bu olmaz. Dedim ben Ahmet'i arayayım. Ahmet Nacar sana bahsettiğim, benim altı yaşından beri arkadaşım, sana bahsettiğim insanlardan biri. O kadar iyi bir doktordur ki. Yani hastalar gelir, üniversite öğrencisi olduğunu görünce nerede okuyorsun? Ailesinden ayrı okuduğunu görünce ona bir reçete yazar. Reçetenin içinde bütün ilaçlar, bak der sen orada doktora gidemeyebilirsin, bu ilaçlar hep sana lazım olur. Bu da benim cep telefonum. Hastalandı, göz doktoru ya, özel hastanede. Beni istediğin zaman arar. Bütün üniversite öğrencilerine ücretsiz hizmet veriyor o çocuk. Ahmet'i aradım. Ahmet dedim böyle bir durum var. Abi dedi gönder ona çocuğu dedi. Ben bir gözüne bakayım dedi. Bütün doktorlar göz ameliyatı olmaz diyor. Ahmet de gitti çocuk.
Ve ailesiyle şehirler arası yolculuk yapmak da çok zor. Ahmet beni aradı, abi dedi, rahatsızlığı nedeniyle dedi, ameliyattan sonra dedi, ameliyat yapılabilir. Ama dedi beş gün dedi hastanede sedatif ilaçla yatırılması lazım. Gözüne dokunur, bilmem ne olur.
Hmm.
Onun olma ihtimali yok. Ben o sıra Ankara'ya konferansa gittim. Konferanstan çıkıyorum. Birisi geldi, sarıldı böyle, hocam şöyle konferans. Dedim ne iş yapıyorsunuz? Ben dedi göz doktoruyum. Engelli çocukların gözleri konusunda yani inanılmaz bir şey. Engelli çocuğun göz ihtiyacı var. Ve ben hayatım boyunca ilk defa engelli çocukların gözlerini yapan biri iki gün sonra benim karşıma çıkıyor.
Hmm.
Mucize bir şey.
Evet.
O raporlara baktı. Şu an Türkiye'de devlet hastanelerinde hiçbir yerde yer bulma ihtimalimiz yok. Ameliyatınız varsa altı ay sonra veriliyor. Kanser tedaviniz dört yıl sonra veriliyor. Çocuk Manisa Demirci'de, Ankara'ya gitme ihtimali yok. O arada bilmem ne yaptı. Bak, şahane bir doktor bulundu. Ben de hastanede bakarım. on dört Ağustos'ta burada hastanede ameliyatı olacak. Ama üç tane doktorun özelliği de sana benziyorlar. O gün orada Rotterdam'da kahve dağıtmaya çalışıyor. Bir yerde işini yapıyor. Bu işini yapan insanlar ayakta tutuyor. O binalar tutmuyor Türkiye'de ayakta. İyi ki o insanlar var. Onları bulunca da bir sarılmak lazım. Hiçbir şey de beklemiyorlar. Hiçbir para konuşmuyor onların. Ortak özelliği tek iyi yaptıkları şey işlerini ahlaklı ve iyi yapıyorlar.
Tabii ki. Yani benim de siz tabii büyük şansım oldunuz. E, yolumu açtınız. E, güzel fikirleriniz vardı ama onları sürdürülebilir yapmak, e, güzel noktalara taşımak mesela. O günkü kahveci kız e, şimdi e, yanınızda oturuyor dokuz seneden sonra hala ve sizin desteklerinizle Amerika'daki ilk Türk kahvesi zincirini de başlatmış durumdayız resmi olarak.
Evet.
E, bence bu çocuklarımıza çok güzel bir miras. E, dünyaya da bir miras. E, İnşallah belki çocuklarımız devam ettirir veya başka bir nesil. Yani böyle güzel insanlar bir araya gelince gerçekten ben biliyorum ki e, hem ülkemize hem gelecek nesillere e, kesinlikle çok büyük katkılar veriyorlar. Programı şöyle bitirelim Şerif Hocam. E, Türk kahvesi tabii ki bizim baş tacımız. Ama e, aynı zamanda çok değerli e, başka gıdalarımız da var. Mesela sizin çiftlikte ürettiğiniz bademleriniz var. Çok kısaca isterseniz ondan bir bahsedelim. Ondan sonra seyircilerimize hoşça
Çiftlikte badem üretiyoruz. Çok <laughs> daha kısa olmazdı.
<laughs> Peki, yani bademi Amerika'ya getireceğiz değil mi? Onun bir sözünü alalım.
Kesin, kesin. Yani ülke üretilen, şu an Türkiye'de tüketilen bademin yüzde yetmişi Amerika'dan ithal ediyor. Yani korkunç bir şey. Yani bizim hedefimiz o. Paketleyerek Amerika'ya satacağız. Yani kesin yapacağız bunu ve onun da Turkish Coffee'nin bir parçası olacak.
Yani hazır olun, geliyoruz çok güçlü bir şekilde. Çok teşekkür ediyoruz. Bugün bizi izlediğiniz için bir sonraki programda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, kahveli kalın.